Ne demiş Yılmaz babamız? Ben en azından katilimi tanıyorum. Fakat sen bir gün sevilmediğin bir yürekte kim vurduya gideceksin.
Hayatımda hiçbir kadına güvenmedim. Bir kadın öldürdüm, herkese düşman oldum. Bir kadın sevdim, herkes bana düşman oldu. Ne yaşadığım hayata, ne yaşayamadıklarıma pişman olacak kadar aciz değilim.
Selamun aleyküm beyler.
Hoş geldiniz.
Ne arıyorsanız ona göre teslim edeyim.
Öldürücü herhangi bir şey.
Gözlerim var. Çıkaracak mısın?
Benim arkamda polis yoktu. Milletvekilim yoktu. Ben ne uyuşturucu, ne silah, ne fahişe sattım. Ben işimi tek başıma gördüm. Düşmanlarımla tek başıma hesaplaştım. Ve yaptığım her şeyin bedelini ödedim.
Biri benim elimden bir şey alıyorsa onun eline verecek bir şey bulurum.